Ama şeyi çok arttırman lazım. Yani çok iyi olman lazım. Bak ben her yaptığım işte çok iyiyim. Ama inan şu bedeli var. Yani herkesin yattığı yerde, herkesin akşam içkiye gittiği, yemeğe gittiği yerde ben çalışıyorum.
Evet.
Öyle olursan eğer sporda da iş hayatında da hiç değişmiyor. O zaman yurt dışındaki okullarda inanılmaz güzel şeyler var, burslar var. Yani o burslardan birini kazanırsan o zaman hakikaten beni çok rahat geçersin. Önemli olan odur. Mesela ben üniversite burslu okumadım ama yüksek tahsilimi %100 burslu okudum. Hatta üniversitede ders verdiğim için harçlığımı da kazanabiliyordum. Üniversitede de bulaşık yıkadım. Babamdan harçlık almamak için, inat olduğum için bulaşık. Yani ama kendi harçlığımı çıkarttım ama hani çok makarna yedim öyle söyleyeyim. Oradan sen anla yani hani başka başka bir şey yemeden. Ama bugünleri gördüm. Çok çalışman lazım. Ama okulda başlıyor. Ne istediğini bilmen çok büyük bir şans. Birçok çocuk şu anda ne istediğini bilmiyor genç. Dolayısıyla ezberliyor.
En büyük kaynağımız.
Matematiğin çok iyi olsun. Kimse önünde duramaz. Matematiği ve biraz lisanın olursa, yani iyi bir İngilizcen olursa, matematiğin iyi olursa dünyadaki en iyi adamın bile en büyük özelliği iyi matematik bilmesi ve iyi dil bilmesi. Bir de insan ilişkileri tabii biraz normal olacak şekilde. Kimseye güvenmeyeceksin. Senin senden başka dostun yok. Düşmanların sana her zaman şirin gözükecekler. Ama dostların seni her zaman eleştirecekler. Eleştiren insanlara yakın, seni pohpohlayan insanlardan da uzak dur. Bunu yaparsan çok başarılı olursun.
Bütün programlarınızı izledim. Hepsini. Çiftçi TV'de, Agro TV'de, TÜSADA'nın kendi kanalında. Hepsini.
Çok güzel. Dünyanın en zevkli işini yapıyorum. Sana onu söyleyebilirim. Sıkıldığım hiçbir saniye yok. Her sabah kalktığım zaman içim pırpır ediyor. Bir an önce yani evimde zaten çoğunlukla çiftliğin içinde kalıyorum.
Şimdi
Ama hani o kadar heyecan verici projelerim var ki şu anda. Mesela beni şu anda Birleşmiş Milletler davet etti.
izledik.
Dünya İklim Zirvesi'nde konuşma yapacağım.
Evet.
Benim hayalim de Birleşmiş Milletler'de bir gün konuşma yapabilmek.
Evet.
Bu çok çok güzel bir şey. Yani hedef bak hiçbir zaman para olmasın. Para hep gelecektir. Hedefin hep başarı. Ne yapıyorsan en iyisi sen. Amerika'da da öyle, orada da öyle, burada da böyle. Ve sonra muhakkak yeri gel niye? Amerika'da çok iyi bir mühendis bile olsan, senin gibi çok sayıda çok iyi mühendis var ve olacak. Türkiye'de çok az. Burada yıldızın parlar. Burada önün daha açık olur. Biraz daha zor olur başlangıçta ama sonra çok rahat edersin. Avrupa'da ve Amerika'da bu iş biraz daha zor.
Müthiş iyi çiftçiler var. Ve <coughs> ailelerin imkanları da onların parlamasına izin veriyor. Dolayısıyla Avrupa'da parlaman için ihtiyaç duyduğun daha fazla hazinen olması lazım. Daha fazla silahında mermi olması lazım. Türkiye'de parlamak için bilginin olması ve iyi niyetli olman ve dürüst olman yeterli. Türkiye'de bugün senin de üniversite bitirdiğin zaman hala böyle olacaktır. En büyük silahın, benim en büyük silahım ne biliyor musun? Dürüstlük. Hiçbir zaman yalpa yapmıyorum. Hep doğruyu söylüyorum. Ne baskı gelirse gelsin. Doğruyu söylediğin zaman karşında kimse tutunamıyor. Aynı teflon tava gibi oluyorsun. Ne atarlarsa üzerinden akıp gidiyor. Bir yerde böyle kıvırmaya başladığın gün bittiğin gündür. Dürüstlük çok çok önemli. O yüzden iyi matematik, iyi bilgi, kimse seni tutamaz. Ziraat mühendisliğinde de bu makineleri incele göreceksin. Her şey artık bilgisayarlı. Yani fiziksel hiçbir şey yok. Ziraatı iyi bilirsen de Türkiye'de kendin de belki bir işletme kurup küçük başlayıp o bilgi ve o çalışmayla çok çok da büyütebilirsin. Veya girip bir danışmanlık şirketi gibi bir şey kurup yanına birkaç tane Türkiye'den mezun olmuş adam alıp onları biraz eğitip ondan sonra sahada onlar da senin bilgini, çünkü bilgiye karşı büyük saygı var. Seni buraya getiren şey benim bilgim. Dolayısıyla Türk insanı genelde bilgiye çok hürmet eder, saygı gösterir. O bilgi sende oldu mu çevrende çok iyi insanlar oluşmaya başlayacak. Hiçbir zaman yalnız kalma. Yanında hep çevrende en az senin kadar zeki insanlar olsun. Aptal adamın yanında tutma. Düşmanın bile akıllı olmasına dua et, akıllı düşmanın olsun. Öngörülebilir olur çünkü. Sen de çevrende akıllı, zeki insanlar. İnek değil bak. İnek değil. Zeki adamlar olsun. Dürüst ve zeki insanlarla çevir kendini. Uçarsın.
İnekleri neden kestiniz satmak yerine?
Çünkü ben yapmıyorum.
Satışınız var mı?
Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Benim sattığım inek bana hayır getirmeyen bir inek artık. Tamam mı? Bana hayrı olmayan hayvanı ben köylüye verirsem bugün iyiymiş gibi gözükecek ama o bakamayacak benim gibi. Benim çiftliğimde 25 kilo altına düşmüş inek o çiftçinin elinde 7-8 kiloya düşecek. Aa, Sencer bana kötü inek verdi demesinler diye kesmeyi tercih ediyorum. Yani ismimi korumak zorundayım. Şirketler yönetirken, şirket yönetirken en önemli şey hep 3 adım ilerisini görebilmek. Yaptığın her şeyle bu başkası için ne anlama geliyor? Benim için ne anlama geliyor? Sektör için ne anlama geliyor? Eğer hepsi pozitifse yap. Karşı tarafın yanlış anlayabileceği bir şey varsa uzak durmaya çalış. Çünkü kendini anlatamazsın. İnsanlar çok böyle ön yargılı. Sana bir şey yaftalıyorlar. Diyor ki bu adam tembeldir diyor. Mesela ben çalışanlarıma şuna çok dikkat ediyorum.
Hiçbir zaman sen tembelsin demiyorum. Sen burada tembellik yaptın diyorum. Çünkü orada tembellik yaptın deyince onu değiştirebilir. Ama sen tembelsin deyince senin karakterine değiştiremeyeceğin bir şeyi sana söylüyorum. Dolayısıyla o işbirlikteliğini, arkadaşlığı, evdeki ahengi bozar. Burada tembellik yaptın. Burada yanlış yaptın. Bak bunu böyle yapsaydın daha iyi olurdu. Sen zaten hep yanlış.